Efendim iyi günler. Millet Bahçesi'ndeyiz. Ee, buradaki vatandaşlarımıza e, parkla ilgili, bahçeyle ilgili sorular soruyoruz. Ee, nasıl, memnun musunuz efendim?
Ya ben gayet memnunum. Burada e, açık hava sineması da oluyordu bazen. Gayet memnundum yani hava güzelken geliyorduk ailemle birlikte. Güzel bence. <laughs> Evet.
Beğendiniz yani, evet.
Yani yeni açılan kütüphaneye hala gidemedim. Gitmek istiyorum. <laughs> Onunla alakalı bir şey söyleyemeyeceğim ama burası gayet güzel bence.
Park mesela güzel abi. Mesela hani iyi, o yaptıkları çok iyi oldu.
Memnunuz, memnunuz, memnunuz. Güzel ya.
Güzel, memnunuz yani. Ortam iyi, her şey güzel yani. Bir sıkıntı yok. Başkana da teşekkür ederiz bu konuda.
Bedava bir şey yok ama burada.
Yakında belki o da olur inşallah. Memnun değil misiniz?
Ne bir şey yok ki. Nasıl memnun olacağım? Ne var da memnun olacağım? Yeşilliği güzel de kafesinde bir şey yok. Niye İstanbul'da mesela ben Avcılar'da bir yere gittim. Belediyenin yeri üç kat. Bir yer lokanta, bir yer kütüphane, bir altı kafe. Öyle bir şey olabilirdi.
Daha değişik hizmetler olabilir diyorsun.
Olabilir de burada bir şey yok. Ne var? Geliyorsun, oturuyorsun, gidiyorsun işte.
Üst yapı çok güzel ama Düzce'nin ihtiyacı olan e, otoparklar konusunda yapılması gereken çok güzel bir alanı değerlendirmediklerini düşünüyorum. Şurada elli altmış dönüm yer otopark yapılsa Düzce'nin tüm ihtiyacını karşılardı. Altına tabii. Ya bahçe değil. elli yüz kişi ekmek yerdi. Hem belediyeye büyük bir gelir kaynağı olurdu.
Biz çok memnunuz. Belediye başkanımızın yaptığı faaliyetlerden de çok memnunuz. Takip ediyoruz. Yani severek buraya geliyoruz, oturuyoruz.
Ben de memnunum. <laughs> Evet, güzel çalışıyor. <laughs> Çok güzel oldu parkımız.
Vallahi ne demek? Başkanımızın yaptığı her icraatlardan çok memnunuz biz. Hele şu İstanbul Caddesi olsun, Millet Parkı olsun. Süper yani. Bundan daha iyisi can sağlığı. Teşekkür ediyoruz emeklerine, e, yaptığı hizmetlerden dolayı minnettarız.
Memnunuz efendim, çok güzel. Ee, istediğimiz gibi her şey yerinde devam ediyor. Güzel. Her zaman e, devamını bekliyoruz.
Gayet güzel olmuş. Yani e, yenilikler daima insanlara huzur ve mutluluk getirir. Bu da onlardan biri olmuş. E, insanların tabii kapalı mekanlardan böyle açık alanlarda oturmaları, e, yaşamlarını sürdürmeleri güzel bir şey. Yapanlardan Allah razı olsun. Emeği geçenlere, herkese teşekkür etmek lazım.
Vallahi e, pek beğenmedim. Eski bahçemiz daha güzeldi. Ne bileyim, hiç memnun değilim bu durumdan. E, hayallerimiz yıkıldı. Güzel anılarımız vardı bahçemizde. E, park gazinosu, park gazinomuz vardı. Ama şimdi maalesef mutsuzuz.
Yerine bir kafe yapıldı ama yani...
Ya kafeden memnun değiliz. E, siz de bilirsiniz, park gazinomuz daha hoştu. E, düğünler yapılırdı, balolar yapılırdı e, resmi günlerde. Ama maalesef şimdi o güzelliği bulamıyoruz. O can güzel ağaçlar vardı. O ağaçlar da yok oldu gitti. Maalesef memnun değilim.
Preview.